Ankara Sinema Akademisi hakkında düşüncelerini alalım.
Instagram'da böyle bir arayış içindeyken tesadüfi bir şekilde rastladım sizlere. Çok eğlenceli geldiniz. Çok fazlasıyla bu konuyla alakalı araştırma yapmıştım. Ve o an sizi gördüğümde çok eğlenceli ve iyi bir grup olacağınızı düşünerek direkt olarak yazıldım. Koşa koşa kursunuza geldim ve yanılmadığımı gördüm. İnanılmaz tatlı bir grup. Hakan hocamız inanılmaz ilgili. Herkese tek tek ilgileniyor.
Çok güzel. Daha önce gelmediğim için çok pişmanım. Hiç zaman kaybetmeyin.
Öncelikle böyle bir etkinliği bize sunduğunuz için size çok teşekkür ediyoruz. Yani çok güzel bir ortam oldu. Bütün herkesle birlikte çok güzel bir zaman geçirdik gerçekten. Yani her şeyin ötesinde fotoğrafçılığı öğrenebilmek, insanlarla beraber bir şeyler yapabilmek çok güzel.